Herkese merhaba. YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için ıspanaklı el açması muhteşem bir börek tarifi paylaştım. Dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık ve de tel tel ayrılacak. Deneyenlerin favorisi olacak. Sizlere her zaman olduğu gibi lezzet garantisi veriyorum. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Tarifim için öncelikle bir kaseye toplamda yedi buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı artı bir çay kaşığı tuz ve toplamda iki buçuk bardak su ilavesi yaptım. Vermiş olduğum ölçüler tam ölçülerdir. Orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Yine her zaman olduğu gibi malzemelerin bütün detaylarını açıklamalar kısmına tek tek yazacağım. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla deneyin. Gerçekten de on numara bir börek yapacaksınız. Tarifime çok güveniyorum. Hamur için gerekli olan malzemelerin tamamını ilave ettikten sonra birazcık karıştırdım. Ardından da hemen ellerimle yoğurmaya başladım. Ortalama üç dört dakika boyunca bu hamuru güzelce yoğuracağım. Bu böreği yaptıktan sonra asla pişman olmayacaksınız. İyi ki de yapmışım, iyi ki de öğrenmişim diyeceksiniz. Ve hatta eminim bu böreği tattıktan sonra, denedikten sonra bütün sevdiklerinizle paylaşacaksınız. Sizlere garantisini veriyorum. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beğeniler benim için çok çok önemlidir. Dediğim gibi orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Hamuru çok güzel bir şekilde yoğuralım. Ne kadar iyi yoğrulursa o kadar iyi olacaktır. Toplamda yedi buçuk bardak su bardağı, biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı iki yüz mililitre kullanıyorum. Toplamda yedi buçuk bardak un kullandım. Ancak iki üç yemek kaşığı daha un ilave edilebilir. Hamurun kıvamına göre lütfen ayarlayın. Dediğim gibi çok sert bir hamur olmayacak. Çok da yumuşak bir hamur olmayacak. Hamuru dört beş dakika boyunca yoğurduktan sonra kasenin dibini birazcık unladım ve hemen hamuru koyduktan sonra üstünü kapattım. Toplamda bir yirmi dakika boyunca dinlendireceğim. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Burada toplamda yüz elli gram tereyağı var. Şimdi ben bu tereyağını sade yağa çevirmem gerekiyor ki böylelikle börekler çıtır çıtır olsun diye. Kısık ateşte beş dakika boyunca kaynattım. Kısık ateşte olması çok çok önemlidir. Aksi halde yanmaya doğru gidebilir tereyağı. Ve ardından da yarım su bardağı ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Ardından iki dakika daha kaynatacağım ve bir süzgeçten geçireceğim. Burası çok önemli. Böreklerin daha canlı ve daha parlak olması için tereyağını bir süzgeçten geçirdim. Tortularını attım. Böylelikle börekler hem daha parlak olacak hem de daha çıtır çıtır olacak. Eğer anlamadığınız bir durum varsa lütfen açıklamalar kısmına sorun. Mutlaka yanıtlayacağım. yirmi dakika boyunca dinlenen hamuru şimdi hemen sekiz eşit bezeye ayıracağım. Görmüş olduğunuz gibi dinlenen bir hamur mükemmel oluyor. Şahane bir hamurumuz oldu. Şimdi hemen toplamda sekiz eşit bezeye ayırıyorum. Çok büyük bir alan kullanmayacağım. Biraz sonra göreceksiniz. sekiz eşit beze ayırıyorum ama yeri dar olan izleyicilerim küçük, daha küçük bezelere ayırabilir. Daha küçük bezelere ayırarak da bu böreği kolaylıkla yapacaktır. Biraz sonra sizlere daha detaylı bir şekilde göstereceğim.
İçi bol malzemeli, dışı çıtır çıtır, içi tel tel ayrılan mükemmel bir börek yapacaksınız. Deneyenlerin favorisi olacak. Lütfen bu böreği denedikten sonra bütün sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da bu böreği yapsınlar. Eminim gerçekten de onlar da denediklerine asla pişman olmayacaklar. Hazırlamış olduğum bezelerin üstünü örterek toplamda yirmi dakika boyunca dinlendireceğim. Bezeler toplamda yirmi dakika boyunca dinlendi. Hemen şimdi bir tabağa bir miktar tereyağı aldıktan sonra bezeyi hafif un yardımıyla kahvaltı tabağı büyüklüğünde açacağım. Biraz sonra göreceksiniz ki hiç tecrübesi olmayan izleyicilerim bile, hatta hiç mutfağa girmeyen izleyicim bile bu böreği kolaylıkla yapacaktır. Çünkü püf noktalarını sizlere detaylı bir şekilde gösteriyorum ve biraz sonra yine göstermeye devam edeceğim. Bu sayede herkes evinde bu böreği kolaylıkla yapacaktır. Bezeleri kahvaltı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra aralarına birer yemek kaşığı dolusu tereyağı sürdükten sonra işlemlerime bu şekilde devam edeceğim. Toplamda sekiz bezeyi bu şekilde hazırlayacağım. Sadece dakikalar içerisinde görmüş olduğunuz gibi bezeleri hazırladım. Şimdi hemen bu tabağa bir poşet geçirip buzdolabına kaldıracağım ve toplamda yarım saat boyunca dinlendireceğim. Tabii ki de vakti olan izleyicilerim bir saatte dinlendirirse daha da iyi olacaktır. Hazırlamış olduğum hamurları buzdolabına koyduktan sonra şimdi hemen hızlı bir şekilde iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Burada toplamda bir kilogram ıspanak var. Ispanakları bol suda defalarca kez yıkadıktan sonra sap kısımlarını da kullanacağım. Ve biliyorsunuz ki bilen izleyicilerim biliyor, bilmeyenler için hemen göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi baş kısımlarına böyle artı işareti vererek kolaylıkla temizliğini sağladım. Sap kısımlarını ince ince doğruyorum. Burası çok önemlidir. Ardından da yine doğramaya devam ediyorum. Çok fazla yapraklarını ince doğramanıza gerek yok. Ama sap kısımlarını bilhassa çok ince doğrayalım. Burası önemlidir.
Bu börek tarifimdeki en zor kısım işte burası, yani ıspanakları yıkamak. Tek zor olan kısım burasıdır. Ispanakları yıkayıp hazırladıktan sonra gerisi gerçekten de çok çok kolay. Herkes kolaylıkla yapacaktır. Ve şimdi geldik yine önemli püf noktasına. Hemen doğramış olduğum ıspanakları genişçe bir tepsiye aldıktan sonra ellerimle iyice bastırarak birazcık hacmini azaltacağım. Ortalama bir dakika boyunca sürecek bu işlem. Eğer bu işlemi yapmazsanız böreklerin içerisinde ıspanaklar çok kaba durur ve tepside de çok kaba durur. O nedenle bu işlemi mutlaka yapalım. Bu işlemi yaparken de tuz kullanmayalım. Ispanakları yaklaşık olarak bir dakika boyunca ellerimle güzelce ovduktan sonra hemen bir tane küçük küçük doğramış olduğum soğan ilavesi yapıyorum. Ardından bir çorba kasesi kadar lor peynir ilavesi yapıyorum. İstediğiniz peynir çeşitlerini kullanabilirsiniz. Ardından baharatlarını ilave ediyorum. Videomun başında hazırlamıştım. Hazırlamış olduğum tereyağı ve ayçiçek yağından karışımından iki yemek kaşığı ve baharatlar ilavesi yaptım. Buradaki en önemli püf noktası tuz ilavesi yapmadım. Tuzu ilerleyen dakikalarda ilave edeceğim. Yani yufkaya ıspanakları serdikten sonra üzerine serpiştireceğim. Ellerimle artık burada çok fazla güç uygulamanıza gerek yok. Narin bir şekilde bütün malzemelerin karışımını sağlıyorum. Ve son olarak da içine bir tane yumurta ilavesi yapacağım. Yumurta gerçekten de çok güzel yakışıyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bir tane yumurtayı da ilave ettikten sonra yine karışımını sağlıyorum. Ve artık börekleri hazırlamaya başlıyorum. İç harcımız hazırlandı ve gerçekten de nefis oldu. Bu hamurları toplamda yarım saat boyunca buzdolabında beklettim ve ortam sıcaklığında da bir on beş yirmi dakika boyunca beklettim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde hemen açmaya başlıyorum. Ve sadece dakikalar içerisinde dört tane bezeyi şipşak hemen hazırladım. O kadar çok keyifli ve o kadar çok kolaydı ki sizler de eminim kolaylıkla hazırlayacaksınız. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bu bezeleri nasıl hazırladığımı püf noktalarıyla hemen göstermek istiyorum. Tezgahı birazcık yağladım. Ortalama bir çay kaşığı veya iki çay kaşığı yağla yağladıktan sonra üstünü yine birazcık yağlıyorum. Ve şimdi hemen narin bir şekilde bütün uçlarından kendime doğru çekerek açmaya başlıyorum. Bu esnada görmüş olduğunuz gibi hamuru kendime doğru çekerken birazcık da havalandırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi havalandırarak kolaylıkla açabiliyorum. Açabildiğiniz yere kadar ince açın. Ne kadar ince olursa o kadar çıtır çıtır ve de lezzetli olacaktır börekler. Bakın biraz kendime doğru çekiyorum ve sallandırıyorum. Bu ucu hemen bırakıyorum. Sonra diğer uca geçiyorum. Çünkü aynı uçtan çekmeye devam ederseniz hamur mutlaka yırtılacaktır. Bu arada yırtılabilir de hamurunuz. Hiç önemli değil. İşlemlerinizde kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Yavaş yavaş hamlelerle hamurun başka uçlarından sürekli değiştirerek farklı uçlarından kendinize böyle görmüş olduğunuz gibi havalandırarak kolaylıkla inceltebilirsiniz. Dediğim gibi ne kadar çok inceltirseniz o kadar lezzetli olacaktır börekler. Ben toplamda sekiz eşit bezeye ayırmıştım. Eğer alanınız darsa tabii ki de bunu on veya on iki bezeye de ayırabilirsiniz. Ispanakların sulanmaması için tuz ilavesi yapmamıştım. Yufkanın üstüne ıspanakları serdikten sonra tuz serpiştirebilirsiniz damak zevkinize göre. Böylelikle ıspanaklar da kesinlikle ıslanmayacak ve de börek hamur olmayacaktır. Yine geldik en önemli püf noktasına. Bezeyi açabildiğim yere kadar incecik açtıktan sonra kenar hamurlarını alıyorum. Bunları biriktirip katmer yapabilirsiniz. Zaten çok fazla içinde bir malzeme kullanacağım için börek sert olmayacaktır kenarlar kalsa bile. Ama her ihtimale karşı kenarlarını almaya özen gösterelim. Hazırlamış olduğum iç harcından bol miktarda koyduktan sonra uçlarını kesiyorum ve şimdi hemen sarmaya başlıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi uçlarını bu şekilde katladım. Birazcık da tereyağı koydum. Ardından da kendime doğru çekerek hemen sarma işlemine başlıyorum. Burada hamlelerimiz lütfen yavaş olsun. Ne kadar kendimize doğru çekersek hamuru yine inceltmeye devam edeceğiz. O yüzden buraya lütfen dikkat edelim. Gerçekten de incecik, çıtır çıtır muhteşem bir börek yapacaksınız. Yapımı kolay, basit. Yani benim göstermiş olduğum gibi yaparsanız hiç mutfağa girmemiş izleyicim bile bu işlemleri kolaylıkla yapacaktır. Sarma işlemini sağladıktan sonra masaya vurarak birazcık uzatmayı sağladım ve ardından da hemen gül şeklini vermeye başlıyorum. İşte yapımı bu kadar basit. Dediğim gibi eğer alanınız küçükse sekiz beze yerine on iki veya on beş beze yapabilirsiniz hamurları. İki tepsiyi de sadece dakikalar içerisinde hazırladım ve geriye kalan tereyağının tamamını da hemen üstüne bol miktarda sürüyorum. Böylelikle çıtır çıtır olacak. Ve toplamda iki yüz derecelik fırın ayarında her tepsi için söylüyorum otuz beş veya kırk beş dakika, hatta elli dakikada sürebilir. Fırının özelliklerine göre değişiyor. E, pişecektir. Lütfen kontrollü olalım. Geriye kalan tereyağının tamamını üstüne bol miktarda sürdükten sonra tepsiyi hemen fırına veriyorum. Ve artık ilk tepsiyi fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi böyle nar gibi kızardı ve de çıtır çıtır oldu. Şimdi hemen ardından ikinci tepsiyi de fırına veriyorum. Ancak ikinci tepsiyi fırına vermeden önce fırını birazcık havalandırıyorum. Yani kapağını açıp içindeki buharların çıkmasını bekleyeceğim. Ardından da hemen ikinci tepsiyi de fırına vereceğim. Pişen börekleri hemen yakından göstermek istiyorum. Görüntü zaten her şeyi anlatıyor. Çıtır çıtır oldu ve de rengi de muhteşem oldu. Hemen kesip içinde yine detaylı bir şekilde göstermek istiyorum.
Ve ikinci tepsiyi de fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi bu tepsi de nar gibi kızardı ve de çıtır çıtır oldu. Dediğim gibi iki yüz derecelik fırın ayarında ortalama otuz beş veya kırk beş dakikanın içerisinde börekler kızaracaktır ve içi de çok güzel pişecektir. Çıtırlığını duydunuz. Bol malzeme kullandık. İçi asla hamur değil ve de görmüş olduğunuz gibi mükemmel oldu. Şimdi ben sıcağı sıcağına kestim. Birazcık dinlendikten sonra içleri de tel gibi olacak. Gerçekten de nefis bir börek tarifidir. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyin ve bütün sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da eminim çok beğenecekler. Az önce dayanamadım ve tadına baktım. İç harcıyla hamurun uyumu şahane. Dediğim gibi dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık. on numara bir börek olmuş. Tarifime çok güveniyorum. Benim de zaten yıllardan beri yapmış olduğum en favori ıspanaklı börek tarifimdir. Böylesine kolay, lezzetli, pratik ve de çıtır çıtır bir börek tarifini sizlerle paylaştığım için çok mutluyum ve evde olan malzemelerle herkes evinde kolaylıkla bu börek tarifini yapacaktır. İzlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için ve yine bu videoyu da sevdiklerinizle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.